Bankaların kazancının yüzde altmış beşinden fazlası faiz gelirlerinden olduğu için kazançları haramdır ve oralarda da bir Müslüman çalışamaz. Çünkü bizzat kendilerinin yıllık raporlarında hani kazançlarının ne kadarı nereden geliyor onu açıklıyorlar ve bankalar kendi açıkladıkları raporlara göre yüzde altmış ila yüzde altmış beş arasındaki gelirleri faiz gelirlerinden oluşmaktadır. İşte bugün mesela sık sık soruyorsunuz ya, promosyon parası caiz mi falan diye. İşte bundan dolayı promosyon parasını siz kendiniz yemeyin, ailenize yemeyin, bankada da bırakmayın. Alın onu. Çünkü bankada bırakırsanız onu bir de ekonomik yönden desteklemiş oluyorsunuz. Onu alın ama muhtaçlara verin diyoruz. Niye? Çünkü kirli para olduğu için, şüpheli para olduğu için. Onu, onu faiz gelirlerinden vermektedirler. Kirli para. Dolayısıyla bunu kendiniz yemeyin, kendiniz kullanmayın diyoruz. Adam sormuş. Dün yine sormuş birisi. Şimdi illa bir yerden şey diyecek ya, delecek ya yasağı. Eskiden üç yüz lira, dört yüz lira, beş yüz lira promosyon paraları veriyorlardı. Şimdi yirmi altı bin lira promosyon parası alanlar var. Şimdi üç yüz lira, beş yüz lira verirken kolaydı. elli iki bin lira. Ya bundan şunu alırım, bunu alırım diyor. Zor geliyor adama. Diyor ki hocam diyor, bununla diyor işte araba taksitlerimi ödesem olur mu diyor. Bununla vergilerimi ödesem olur mu diyor. Araba işte cezalarını ödesem olur mu diyor. Yani kıyısından köşe, o parayı vermek istemiyor ya. Kıyısından köşesinden kendisi kullanmaya çalışıyor yine. Müslüman böyle olmaması lazım. Müslüman takvalı olmaya çalışması lazım. Şüpheli olan şeylerde. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. El halalu beyyinun vel haramu beyyinun ve beynehuma umuru müştebihat. Haram bellidir, helal bellidir. Bunun ikisinin arasında ise şüpheli şeyler vardır diyor. Kim, hadis devam ediyor. Kim bu şüpheli şeylerden kaçınırsa dinini korumuş olur diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bir hadislerinde şüpheli şeyler etrafında dolaşan insanların koruluğun etrafında, yani ekin tarlasının etrafında sürü otlatan çobana benzetiyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ekin tarlasının kenarında sürü otlatırsanız ne olur? O sürü her an ekine girebilir ve ekine zarar verebilir. Dolayısıyla şüpheli şeyler etrafında dolaşan insanlar da her an harama girebilir. Çünkü haram olduğunda bilmiyor, helal olduğunda bilmiyor. Öyleyse eğer bir şeyde şüphe varsa, haram mı helal mı olduğu bilinmiyorsa esasında bir şeyin haram olduğu bilinmedikçe mübahtır kaidesi vardır. Ama günümüzde gayri İslami sistemlerde bu böyle değildir. Müslüman eğer haram mı helal mı olduğu noktasında bir meselede tartışılıyorsa o meseleden uzak durması lazım. Yani bazı alimler caizdir, bazı alimler caiz değildir diyorlarsa bir şüphe var demektir. Ondan uzak durması lazım Müslümanların. Helal olan bir şeyi terk etmesinden dolayı bir insan günaha girmez. Helal olan bir şeyi terk ettiniz. Siz helal olan her şeyi yapmak mecburiyetinde değilsiniz, değil mi? Mesela şu elmayı yemek helaldir. Ben onu yemesem bir şey olmaz. Ama bu hel, elma haram mıdır, helal mıdır şüphesi varsa hırsızlık malı olabilir değil mi misal? Haram mıdır, helal mıdır şüphesi varsa ondan kaçındığın zaman eğer haramsa haramdan kaçınmış olursun. Helalse helal olan bir şey yememiş olursun. Helal olan bir şey terk etmekten dolayı sorumlu olmayacaksın ama haram olan bir şey işledikten dolayı sorumlu olacaksın. İşte sorumluluktan kaçınmak için onu terk edeceksin.